Defnece Lezzetler Ketojenik Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, aslında benim blogumu, e, daha doğrusu ketojenik beslenme e, internet hayatımı ilk başlattığımda posterlerimde kullandığım protein ekmek tarifini yapacağız. Bu protein ekmeğini ben e, iki yıldır nasıl olduysa tarifini paylaşmamışım. Dün bir takipçim bunun tarifini isteyince heh dedim tekrar yapayım, hem aynı zamanda sizle paylaşayım. Bu arada da değişik birkaç şeye rastladım. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ekmeğimizi yapmak için, ben ekmeği sabahtan yaptım size e, öncesinde. Ekmeğimizi yapmak için üç tane, e, altı adet yumurtaya ihtiyacımız var. üç top yumurta, üç tane normal yumurta, çiğ yumurta, iki çorba kaşığı protein akı, e, yumurta akı protein tozuna ihtiyacımız var. Ben Core markanınkini internetten alıp getiriyorum. Bir ara makrolara geldi ama neredeyse iki katı fiyatıydı. O yüzden hiç tavsiye etmem. Ee, ya da belki evinizde varsa başka bir e, protein tozu, peynir altı, whey protein altı tozu da kullanabilirsiniz. Bu protein tozunu ekmeğe kullanmamızın en büyük nedeni aslında glutenin de bir protein olması ve ekmeğimizi e, sadece yumurtadan oluşan bu ekmeğimizi omletten değiştiren şey bence bu protein e, tozu. Bu e, protein ekmeği zaten hani e, bir nevi cloud bread'e benzetebilirsiniz ama onun daha kıvamlısı ve daha düşmeyeni. Ben bu ekmeği yaparken bütün malzemeler zaten e, dediğim gibi çok kolay. üç top, üç normal yumurta, iki çorba kaşığı protein akı tozu, e, yarım çay kaşığı kabartma tozu, biraz tuz. Dilerseniz biraz sarımsak ya da soğan tozu koyabilirsiniz. O da yumurtanın tadını alması için, kokusunu alması için. Bir süre bekledikten sonra bu yumurta gidiyor ama bunları e, blenderda iyice çırpmak gerekiyor. Blenderda çırptıktan sonra e, bunu dört tane eş kaba bölmek gerekiyor. Şöyle kaplara. İsterseniz bir buçuk ölçü yapıp bunu da bir tane e, Pyrex e, baton kapta yapabilirsiniz. E, yani bir buçuk ölçü deme sebebim bu cam kapların aslında çok farklı ölçüleri var. Mesela böyle küçük bir boy için bu bir cins e, kabımız, bu ikinci cins kabımız. Daha büyük baton ekmek kalıpları da var. Şöyle bir karış gibi bir kalıp için bu altı yumurta bayağı puf bir ekmek olur. Ama büyük kalıbınız varsa ölçüyü kendinize göre çoğaltabilirsiniz. Benim e, bütün malzemelerimizi E, blender'ı aldıktan sonra dediğim gibi karıştırıyoruz ve ben böyle porsiyonluk cam kaplarda pişirdim. Şimdi bana en çok gelen sorulardan biri benim kendi yaptığım ekmekle e, ilgili. Mesela bazısı aynı ekmeği pişirdiğinde e, içi boş olabiliyor, e, daha çok pişmiş oluyor, daha az pişiyor. Aslında bu kendi mutfağımızda kendimizin değiştirebileceği şeyler. Mesela ben aynı tarifi size fikir vermesi açısından üç ayrı şekilde pişirdim. Bakın. Ve üç şekilde tamamen birbirinden farklı çıktı. Ee, bana hangisini sevdiğim sorulursa ben daha ekmeğe benzediği için fırındakini seviyorum. Önce mikrodalgada pişirdim. Mikrodalgada pişirdiğim bayağı kabardı. Fakat üst görüntüsü beni mutlu etmiyor. Bunu yerken kızartmadan kullanmam. Yani bu ekmeği kızarttıktan sonra güzel oluyor ama mikrodalga ekmeği benim çok da favorim olan bir ekmek değil. Ee, bazıları da bu ekmeğin hayat kurtarıcı olduğunu düşünüyor. Çok çok severek yiyorlar. Hani bence biraz yumurtaya olan toleransınızla ilgili, daha yumurta tadı seviyorsanız. Ben e, bu hazırladığım bir ekmeği şöyle gördüğünüz gibi üç küçük parçaya böldüm. Bunları sandviç olarak kullanabiliriz. İkinci yaptığım ekmeği, bunun üst kabuğu çok hoşuma gitti. Ben benim e, meşhur air fryer'ımda yaptım. Air fryer bence geleceğin ürünlerinden biri. Daha Türkiye'de çok yaygın değil. İnşallah bir gün yaygınlaşırsa bunun kitabını bile yapmak diye bir hayalim var. İkinci ekmeğimi e, air fryer'da yaptım. Üstü çok hoşuma giden bir yapıda oldu. Ama e, içi de beyaz ekmeğe benziyor gördüğünüz gibi. Ama airfryer'ınızın olmama ihtimaline karşı üçüncü ekmeğimi de, üçüncü cinsimi de normal fırında yaptım. E, bu hazırladığım karışımı kabın iki bölü üçünü dolduracak şekilde bu e, cam kaplara doldurdum. E, doldurmadan önce altını bir ceviz, ceviz değil, bir fındık büyüklüğünde tereyağlı e, dört kabımı da e, şey yaptım. Dört kabımı da yağladım. O yüzden gördüğünüz gibi çok rahat çıkıyor. Ben bunu gerçi çıkartmadan önce bıçakla yanını şöyle bir şöyle bir temizledim ve bıçakla çıkarttım. Ben bu e, ekmeğimi, bu da aynısının biraz daha büyük ölçüsü. Elimde üç tane bu boy olduğu için bu boy hatta daha bile keyifli olduğu söylenebilir. Şimdiki bir kararla kahvaltımı bu boya yapmaya karar verdim. Bu ekmeği hazırladıktan sonra ben gene sanırım e, zaten ekmeği ben yaparsam sadece sandviç özlemim için yapıyorum. Yoksa bir yemeğin suyuna banmak gibi bir niyetim yok. İçine görürseniz bildiğiniz yumuşak ekmek görüntüsünde, dokusunda bir şey oldu. Ee, dediğim gibi kızartarak yerseniz çok daha başarılı olabilir e, bu ekmek. Ben kendime bugün kahvaltıdaki ekmeğime, bu bir tane ekmeğe labne süreceğim.
Üzerine bir tulum peynir, hindi füme, domates ve zeytin koyup şöyle sandviç, şöyle bir sandviç hazırlayacağım ve bunu afiyetle yiyeceğim. Umarım eğer malzemeleriniz varsa şimdi, yoksa her şey yoluna girdiğinde, e, yakın bir gelecekte bu ekmeği siz de tadarsınız. Şimdilik hepinize afiyet olsun.